Evet. 31 Aralık 2022, 5 saat sonra 2023'e girecek Japonya. Evet. Bugün bu yılbaşı gecesi burada kebap satıyoruz. Yolun kenarında. Torres Market'in önü. Ön tarafımız ana yol. Şu karşı taraf dört yol ağzı. O karşı taraf yol fabrikalara gidiyor. Bu şekil incin top oynuyor. Şu anda Japonlar hazırlık yapıyor. Yılbaşı telaşı. Torres Market bugün erken kapattı. Saat 8.30'da. Elemanları yılbaşı gecesine kutlamak için hazırlık yapacaklar. Burası da kuru temizlemeci. Çok yoğundu. Karşı tarafta traktör, kamyonlar var, vinç var. Gördüğünüz gibi. Evet, biz de yolun kenarında 2022 yıl sonu burada kebap satıyoruz. Marketin önünde problemler çıktı. Evet, gördüğünüz gibi burada 3000-5000 yene kebap satıyoruz. Tatili 10 gün tatil var. Tatili değerlendirmek için boş duracağımıza beleş çalışalım diye. Beleş çalıştı mı ne oluyor? Cepten harcamıyoruz. Sadece ben kaldım. Saat 9'u geçiyor. İncin top oynuyor. Yolda bekliyorum böyle me me diye. <laughs> Evet. Kebap arabamız. Menülerimiz hot dog cheese, long potato, toroko, döner kebap, rappı, lavaş, dombili, osmami menülerimiz. Evet, bu şekil. Bu da bizim arabamız, otomatik vites. Evet, şöyle arabanın önüne çekeyim. Market kapandı. Sadece ben kaldım. Yoldan tek tük arabalar geçiyor. Evet. 31 gecesi son gece, yılbaşına giriş olduğunda, Ocak 1'e giriş olduğunda bunlar puta tapmaya başlıyorlar. Tapınaklara akın ediyorlar. 3 gün, 4 gün, kimi yerde 6 gün, kimi yerde 5 gün, işte öyle tapınakta tapacaklar.
Allah'ı yok sayıyorlar bu Japonlar. Puta tapıyorlar. Allah yok diyorlar. Yeryüzü kendi kendine meydana geldi diyor. Yani Allah'a karşı geliyor bunlar, Japonlar. Her gün ara sırada sallanıyor. Şurası da ufak helal butçu market. Bunlar tapınak gidecekler. Tapınakta putlara tapacaklar. Kara atacaklar. İşte kendi kendine oynuyorlar. Elhamdülillah Müslümanım. Müslüman olduğuma binlerce şükür ediyorum. Cenab-ı Allah bu putperestlere birçok peygamber gönderdi. Ama çok inatçı bir kavim bu Japonlar, putperestler, ateşe tapanlar. Çok inatçı bir kavimler. Allah bunlara kaç sefer peygamber gönderdi. 40 sene beklediler. Gene de Allah'a inanmadılar. Yani senin uydurduğun dinine mi inanacağız diye peygamber Allah'a karşı geldiler. Bizim atalarımızın, dedelerimizin taptığı tanrıları bırakıp da senin tanrına mı geçeceğiz? Peygamberlere böyle karşı geldiler. Allah'a karşı geldiler ve sonra helak oldu hepsi. Hepsi yok oldu. Yani birçok kavim yok oldu. Allah yok etti hepsini. Çünkü Allah'a karşı geldiler. Putu bırakıp Allah'a yönelmediler. Onun için bunlar direkt cehennemlik, yani bunlar cehennemde ateşe odun olacaklar. Evet, herkese saygılar, sevgiler. Dışarı çok soğuk. Bu yılbaşı günümüzde şeyimizde böyle olsun. 2023'e herkese saygılar, sevgiler, mutluluklar. Bay bay ki.